Evet arkadaşlar, Mayıs ayında Ayaş'tayız. Bugün domates fidelerimizi dikeceğiz. Babam hazırlamış bahçeyi. Biz de kızım, eşim, bacanak, yeğenim Defne, Baldız, Hülya. Bugün ekim işlemi, dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Evet. Damlama sistemlerimiz hazır. Şu anda bakıyoruz bahçeye. Her şey güzel gözüküyor. Doğa canlanmış. Her yer yeşil yeşil. Ne güzel. Alanımız burası. Yaklaşık dört yüz dört yüz elli tane buraya, değil mi, domates fidesi dikeceğiz Ela'cığım. Ela Hanım çok tecrübeli bu konuda. Bizlere destek olacak. Arkadaşlar merhaba.
Burası taş.
Mayıs ayında on üç Mayıs Cumartesi günü Ayaş'tayız.
Buraya basacağız. Bak buralara neyi basmak yok, tamam mı? Buraları diktik, fasulye çıkacak, tamam mı?
Evet, bugün domates fidelerimizi ekeceğiz. Temmuz'da meyvelerimizi almak için. Bacanakla geldik, çalışıyoruz burada. O da şehir dışından yeni geldi. <laughs> Şimdi bu alanlar belirlendi. Önce gübrelendi, toprak havalandırıldı. Biz de şu anda domates fidelerimizin alanlarını çapalayarak yer açıyoruz, toprağı yumuşatıyoruz. Bunlar damlama sistemi. Birazdan bu kanalların suyunu açıp ıslanan yerlere domates fidelerimizi dikeceğiz. İlerleyen zamanda yine beraber olacağız. Defne Hanım'ı da çekin. Defne Hanım da bize desteğe geldi. Yeğenimiz. Evet Defneciğim merhaba. Arkadaşlar toprağı çapaladıktan sonra dikim işlemi için
Önce çukur kazmakla.
çukur kazıyoruz. Daha sonra dana burunlar için bir ilaç kullanıyoruz burada. Bu kokusundan dışarı çıkıyorlar. Daha sonra domates fidemizi alıyoruz. Koyduktan sonra kumla beraber toprağı kenarlardan alıp güçlü bir şekilde bastırıyoruz. Aralarında bu damlama sisteminde gördüğünüz gibi delikler var. İki delik arası yaklaşık kırk beş kırk beş santim boşluk bırakıyoruz biz. Buradaki toprağın, domatesin kökü suya ne kadar uzak olursa o kadar çok kökleri güçlü oluyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Su çok yakın olunca kök çok güçlenmiyor. Bu da önemli bir nokta. Biz de bunu zamanla öğrendik.
İlaç koymayacak mısın?
Gelelim baba. Teşekkürler İlacım.